Vlad and Niki.
Aa, ne güzel bir gün. Merhaba amca.
Hı? Merhaba.
Aa, balık. Balıkçık. Vay kaplumbağa. Kovaya gidiyorsun.
Açım. <gasps> Oh hayır. Boş. Oh. <laughs>
Amca bu ne?
Biraz sabır Mike.
Amca ne yapıyorsun?
Şimdi sıra bende.
Oh hayır. Ne yapıyorsun amca?
Mike, biraz sabır. Bekle. Oh Mike, bir şeyler geliyor bak. Büyük bir balık. Vay canına. Çok büyük. Aa!
Amca, amca neredesin?
Aa! Aa!
Aa!
Bütün bunlar mı?
Bekle, bir planı var.
Oh, sonunda seni yakaladım.
Oh hayır, beni bırak. O zaman 3 dileğini gerçekleştirebilirim.
<gasps> Bir dileğim var. Balık yemek istiyorum. <laughs>
Amca bu işe yarayabilir. Sihirli balık, dileğimi tut.
Hayır hayır. Önce benimki.
Ha?
Çok ağır. Bir tava ihtiyacım var. Hayır. <gasps> Ne yapacağımı biliyorum. Harika. Ah. Tamam. Bir balık bulmam gerek. <gasps> O. Ha? Ne? <gasps> Bu ne? Bu benim balığım değil. Mike!
Oo.
Oo, garaj. Oo. Şşş.
Neredesin? O, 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 o. <gasps> Balığım! Mike! Hey!
No, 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 no!
Bu benim balığım.
Benim, benim, benim.
Hayır, bu benim. Mike! Hey! Bu benim balığım.
Hayır, bu benim. <laughs>
Aa!
Eyvah! Beni bul.
Ah!
<laughs>
Hey! Bu benim balığım.
Aa, aa, aa!
Bekle! Bekle! Bu benim balığım. Bekle! Benim balığım.
Aa! Bu benim.
Bekle! Bekle!
Aa!
Bekle! Bekle!
Aa! Aa! Oo, balığım.
Oh, hayır. Tamam. Hala açım Mike. Hadi biraz sushi sipariş edelim.
Tamam.
Mike, gidelim.
Bu ev daha iyi.
Bu ev daha iyi. Vay canına, gerçek bir pencere.
Aa!
Aa, bir örümcek. Aa, yeni bir ev lazım.
Evet, koş.
Koş.
Aa, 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 aa.
Aa, aa, aa. Bir şeyler bulmamız gerek.
Fikir. Ağacın üstüne bir ev yapalım.
Oh, hadi gidelim. Tamam.
Michael, burada mısın? Mike.
Merhaba. Uf. Bu harikaydı.
Evet.
Burası güzel.
Mike, yukarı çekmeme yardım et.
Tamam.
Tamam.
Aa, ha.
Ha. Nya nya nya.
De. Sonunda güvendeyiz.
Evet ama Mike açım.
Tamam, pizza sipariş edelim.
Evet.
Merhaba, bir pepperoni pizza istiyorum lütfen.
Margarita'yı unutma.
Bir margarita lütfen. Evet. 5 dakika bekle.
Evet, pizzayı severim.
Pizza siparişi.
Aa?
İşte pizzanız.
Ama ben pizza sipariş etmedim.
Ön tarafta değil, arka bahçede.
Aa, tamam, tamam.
İşte oldu Mike, bak.
İşte buradayız.
Burada.
Burada.
Buradayız.
Buradayız.
Aa, tamam.
İşte.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Başlayalım.
Lezzetli. Harikaydı.
Evet, ama bir fikrim var.
Zipline.
Evet, ama önce Mario'yu aramalıyız.
Tamam, hadi Mario'yu arayalım.
Merhaba, bir zipline yapmamız lazım.
Teşekkürler çocuklar. Görüşürüz. Günaydın.
Merhaba.
Zipline'e ihtiyacımız var. İşte burada.
Tamam. Başlangıç, bitiş. Sorun değil.
Teşekkürler.
Mükemmel. Tamam. Önce güvenlik.
Hadi.
Yaşasın. Evet, evet, hadi gidelim.
Evet, hadi gidelim.
Hadi.
Oh! Chris?
Yaşasın.
Hazırım.
Hadi.
Bana yardım edin. Huu.
Tamam Chris ve Mike.
Evet.
Chris, ödevini yapma zamanı.
Evet.
Hadi bakalım Mike, ödev zamanı. İn bakalım. Yakaladım. Gidelim.
Ah.
Ödevini yapma zamanı.
Hayır.
Unutmayın çocuklar. Önce ödev, sonra eğlence.
Tamam.
Ve şimdi sıra bende. Evet!
Ha?
Hadi futbol oynayalım.
Amca hazır mısın?
Oh hayır.
Oo.
Amca iyi misin?
Burnum acıdı.
Ah, bir fikrim var. Viu, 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 viu. Şimdi iyi olacaksın.
Evet.
Evet.
Devam edelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hazırım.
Hazır, bekle, hadi. Dikkat et, dikkat et Chris. Oh hayır, Chris. Chris, iyi misin?
Hayır baba.
Üzülme Chris, sana yardım edeceğim.
Güzel, teşekkür ederim amca.
Chris, bak sana ne getirdim.
Vay canına.
Çok fazla baloncuk. Oo!
Mike buradayım. Mike buradayım. <laughs> Mike, Mike buradayım. Ah Mike beni yakaladın. Şimdi sıra bende.
Tamam.
Mike'ı duyuyorum.
Hehe.
Au.
Oh, Chris acıyor mu? Evet Mike acıyor. Ne yapacağımı biliyorum. Hangisini istersin?
Bunu. Tamam. İşte tamam. Yay.
Yay! Oh. Mike iyi misin? Bu.
Bir fikrim var.
Teşekkür ederim Chris.
Tamamdır. Hadi gidelim.